ATARÜZGAR ÖZSEYMEN'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk kostüm sıralaması videosunu yapacağım. İlk kostüm sıralaması videosu. Yani kostümleri sıralayacağım. Böyle oyundaki en iyi on kostüm diye bir sıralama yapmak istiyorum. Hani oyundaki tüm karakterlerin en iyi kostümleri listesi yapsam kırk dakika falan sürecek şimdi. O kadar fazla şey yok. Söyle şunun adını. Neyse tamam. Hızlı bir şekilde giriyoruz ve bizi antivirüs sekiz bit karşılıyor. Bu da listenin içerisinde var mı yok mu söylemeyeceğim. Heyecanlanın biraz da. Buna rastgele tıklıyorum kataloga girmek için. Şimdi oyundaki en iyi on kostüm sıralamasında ilk kostümümüz ender bir kostüm olacak. Bence onuncu sırada Akıncı Bo var. Yani o kadar güzel bir kostüm değil bence. Hemen hızlı bir şekilde girelim. Efektleri vesairesi de fa- farklı, normal Bo'dan farklı, farklı bir şey bulunmuyor. Görüyorsunuz bunu. Kostüm böyle işte. Ve ultisi vesairesi de aynı.
There is no death, only a change of worlds.
Gelelim dokuzuncu sıraya. dokuzuncu sırada Bandita Shelly. Efektleri vesairesi aynı. Hemen hızlı bir şekilde oyuna girip bakalım. Bakalım bakalım nasılmış. Biliyorum efektleri aynı. dokuzuncu sırada Bandit Shelly var, o kadar iyi bir kostüm değil ama Akıncı Bo kadar da kötü bir kostüm değil. Efektleri vesairesi, atışları aynı. Hemen ultisini de atıyorum. Ultisinde farklı bir efekt bulunmamakta. Ender bir kostüm zaten. Bir tek özel özel savaş fıçı modeli. Geldik listenin sekizinci sırasına. Listenin sekizinci sırasında belki sizi şaşırtabilir ama gizemli bir kostüm var. sekizinci sırada Vanara Prank var. sekizinci sıraya Vanara Prank var. Efektleri pek önemli değil aslında. Dış görünüş önemli olan ama belki efektler falan önemli önemli olabilir sizin için. Belki duruma göre değişir. Efektleri böyle. Ultisi de bayağı iyiymiş. Ama dış görünüş konusunda bence en iyisi kesinlikle ama kesinlikle Yılbaşı Partisi Prank diyorum. Ve yedinci sıraya geçiyorum. yedinci sırada süper ender bir kostüm var. yedinci sıraya Akrep Willow'u koyuyorum. Belki bunu daha üst sıralarda bekliyor olabilirsiniz ama daha üst sıradaki kostümler çok güzel kostümler.
Please, tell me your life story.
Hemen hızlı bir şekilde girelim buradan da şöyle. Gördüğünüz gibi akrep, akrep gibi bir şey atıyor. Bir saniye bir daha bakalım. Evet görüyorsunuz akrep, akrep gibi bir şey atıyor. Ultisini zaten göstermeme gerek yok. Ultisinde bir efekt yok. Al bakın. Akrep gibi bir şey varmış bu arada. Efektler önemli değil. Önemli olan dış görünüş ama sizin için duruma göre değişir.
Şimdi gelelim altıncı sıraya. altıncı sıramızdaki kostüm Amber de la Vega.
Does anyone have a fire extinguisher?
Evet. Neden bunu koydun diyebilirsiniz. Daha üste koy diyebilirsiniz ama hani bence Buz Kraliçesi Amber kesinlikle bunu alıyor yani. Bunu gözden düşürüyor Buz Kraliçesi Amber kesinlikle. Şöyle ultisine falan da bakalım. Ultisi böyle.
You burnt.
altıncı sıraya da Amber de la Vega'yı koymuş oldum. Gelelim beşinci sıraya. beşinci sırada Bal Kabağı Fang var. Hani acımasız Fang veya öfkeli Fang'in rengi çok farklı değil aslında. Yani dış görünüş farklı değil ama neyse. Yani öfkeli Fang'le acımasız Fang kesinlikle bunu alıyor yani yerinden. Atışları çok güzel bu arada. Dış görünüş önemli olan atışlar değil tabii ki ama sizin için durum değişebilir. Ultisi de böyleymiş. Hatta bir tane combo göstereyim size. Şöyle hemen. Şöyle bakın yani. Mesela ultisi de böyle, çok merak ediyorsanız. Robota vurduğumuzda da aksesuarda zaten değişen bir şey yok.
Free refills on foot punch.
Gelelim dördüncü sıramıza. Dördüncü sıramızda artık efsanevi bir kostüm var. Dördüncü sıramda Anka Crow var benim. Evet. Ne, neden Anka Crow'u dördüncü sıraya koydun? Daha üste koymadın diyebilirsiniz. Çünkü hani söyleyemiyorum. Tam bir şey bulamadım ama neyse. Atışları bu şekilde. Önemli olan dış görünüşü ama olsun. Kaç defa söyledim ama gene de sizin için belki efektler önemli olabilir diye size de efektlerini gösteriyorum. Ultisi de bu şekilde. Anka Crow da dördüncü sıraya kadar şey pardon kaçıncı sıraydı? Dördüncü sıraydı evet. Gelelim üçüncü sıramıza. Üçüncü sıramda benim Robo Mike var. Bence en iyi kostüm Noel Baba Mike ama gene de Robo Mike'ı ben üçüncü sıraya koymak istedim. Kostüm de bende yok zaten. Bunu almayacağım ama gene de göstermek amaçlı. Yani dış görünüşünü vesairesini çok beğeniyorum. Bu yüzden şöyle. Kilitlediğinde de böyle aksesuarıyla de böyle dipten vurduğumuz zaman de böyle çok keyifli bir görünüş var. İzleyelim hemen. Oba, dur bir daha izleyelim. Robo Mike da böyle. Geldik artık listenin ikinci sırasına. Listenin ikinci sırasında destansı bir kostüm var. Listenin ikinci sırasında belki şaşırmazsınız herhalde. İkinci sırada Karanlık Lord Spiken var.
Bu kostümü hızlı bir şekilde deneyelim. Speak edemedim çünkü yani seviyorum bu kostümü. Göz bebeğim gibi. Neden birinci sıraya koymadım diyebilirsiniz. Birinci sıradakini birazdan göreceksiniz zaten. Ama ben birinci sıraya iki tane kostüm koyacağım. Ultisine şöyle bakın, karanlık bir şey. Vuruşları da bu şekilde. Ve geldik artık listenin birinci sırasına. Listenin birinci sırasındaki kostüm efsanevi bir kostüm. Yani antivirüs sekiz bit. Evet, birinci sıramdaki antivirüs sekiz bit ve diğer birinci sıramdaki de virüs sekiz bit. İkisini de birinci sıraya koydum çünkü hiçbir değişiklik yok. Çok ufak bir renk değişikliği var sadece. Efektleri vesairesinde virüs sekiz bitten farklı bir şey yok. Vuruşları da gene aynı dalgalana dalgalana gidiyor. Şöyle attım tareti, atarken de şey gösteriyor. Durun yavaşça atayım. Evet, şöyle siyah bir şekilde bırakıyor. Ve liste, listenin birinci sırasında da antivirüs sekiz bit ve virüs sekiz bit bulunmakta. Virüs sekiz bit bu antivirüs sekiz bit kostümündeki mor olan her şeyin siyah hali. Evet, yani bu kadar. Yeni bir bu liste ilk liste videomuzun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu videoya güzelinden bir bin like bekliyorum. Eğer ki bin like gelirse durun bakayım, Lunar Brawl yani yeni ay yılı etkinliğinde kaçıncı gün şey olacak? Yani bir gün sonra. Aa evet evet yani yarın. Evet, yarın sizinle, gerçi gelse de gelmese de yarın sizinle kutu açılımı yapacağım ve bunu baştan beri çok bekliyordum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kanala abone olmayı, zil tuşunu açmayı ve videoyu beğenmeyi, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Umarım eğlenmişsinizdir. Gerçekten ben çok fazla eğlendim. Hepinizi çok çok seviyorum ve kocaman öpüyorum. Bay bay.